Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda evet arkadaşlar doors yeni gelen güncelleme arkadaşlar. Bunu tabi çekmiştim. Çok zordu arkadaşlar. Bunu, bunu geçemedim ya. Bir sürü yırtıklar var, bitkiler var. Bitki beni, beni öldürüyordu. Yırtıklar var arkadaşlar. Geçmem mümkün değildi. Ee, şimdi arkadaşlar bu The Yos Bros Din Doors Rap The Outdoors arkadaşlar. The Outdoors güncellemesine yakından bakacağız şimdi arkadaşlar. İleriye çok merak ediyorsunuz. Evet, şu an ilerisini vallahi arkadaşlar görebileceğiz. Görebileceğiz. Öl arkadaşlar burada tabi ölmeyeceğiz. Yırtıklar bizi saldırmayacak arkadaşlar. Ee, şu bu modu ilk defa deneyeceğim şimdi. Ee, You Bros Din Doors diye diye Outdoors arkadaşlar. Burada ölmüyorsunuz. Sadece arkadaşlar geziyor ortada. Geziyoruz yani. Geziyoruz yani. Düşünsenize. Her yere geziyormuşuz. Ölmüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi nasılsınız, iyi misiniz? Abone olmayı atarsanız sevinirim bak. Çok mutlu olurum bak. Abone olmayı atmayı unutmayın bak lütfen. Emek veriyorum. Emek karşılığını verirseniz çok mutlu olacağım. Lütfen bak. Evet, şu an başlıyorum arkadaşlar. The Outdoors'un devamını gelecek şimdi. Evet, böyle açılıyor arkadaşlar. Bu tabi çakma doors. Bu asıl doors değil arkadaşlar. Daha yeni yeni güncelleme bak, yeni güncelleme diyor bak. The Outdoors diyor. Aa bak sanası bak, baksanıza bak, yaratıklar böyle. Böyle yaratıklar falan varmış oyunda. Biz bunları görmüyoruz. Baksanıza arkadaşlar. Aa gitti lan. Aa geldi geldi. Aa işte ışık geldi galiba. Aa işte baksanıza bak, böyle yaratıklar falan bak. Dolanıp duruyor bak. Bunlar canlıymış baksanıza. Bunlar bizi öldürüyor. Arkadaşlar el feneri kapalı adam. Şundan da var bak. Burada bir sürü figürler falan var. Bak yeni güncelleme bu. The Outdoors Great güncellemesi. Aa işte burası böyle baksanıza. Burada bir sürü tuzak falan vardır. Evet geldik arkadaşlar. Bu, şu asuda gerçek gelemiyorsunuz. Arkadaşlar bakın oyuna girmiyor tabii. Arkadaşlar bu gerçek dost değil arkadaşlar. Baksana oyuna girmiyor. Biliyorsun bak her yere gireyim mi? Bak her yere girmiyor. Evet arkadaşlar bu doors gezintisi arkadaşlar mod. Doors'u gezebiliyorsunuz. Bak burada bir sürü arkadaşlar şey var. Bir yere ışınlanabiliyor mu arkadaşlar? Adam ışınlama şeyi yapmış baksanıza. Otel ışınlanabiliyoruz. Aa da bak otel arkadaşlar baksanıza. Otele geldim resmen ha. Kapıdan girebiliyorsunuz. Maaşa, aa kapıdan girmiyor arkadaşlar. Tabii oyun arkadaşlar gerçek değil tabii arkadaşlar. Kapıdan giremiyorsunuz tabii, olmuyor. Ama sadece haritaya bak gezebiliyorsunuz. Aa bak kütüphaneye girelim. Aa bak kütüphane aşağı burada. Bak ileri kapı arkadaşlar. Buradan direkt ileri kapı açıyorduk. Evet bak bu figürün olduğu yer.
Kütüphaneye girebiliyorsunuz. Yani do- dolaşabiliyorsunuz işte valla. Evet arkadaşlar, burada tabi amacım burayı göstermek değil. Yeni yere göstermem lazım arkadaşlar. Hemşire odası. Işınlı mı lan? Hatun mağara odası mı? Aa şu bunu gördünüz mü? Hatun mağara odası mı? Haydi bu ne lan? Aa bunu görmüştük ya. Dur bir dakika. Jet dükkanı hayatımını biliyorsunuz. Elektrik odası. Bak şimdi. Işık gelmiyor aşağı. Pardon kusura bakmayın da. Oyunda ışık göstermiyorlar bak. Aa, ışık geldi. Evet bu üçüncü kapı açtır. Bunu tabii videosunu çekmiştim, atmıştım YouTube'a. Evet bunun bende videosu vardı. Ama yüzüncü kapı açtır. Rahat rahat gezebiliyoruz, ölmüyoruz. Bundan burayı açıyorsunuz. Şalterleri fulletiyorsunuz bunu. Yani aşağı figür buradan geliyordu. Aşağı doğru bizi kovalıyordu. Aşağıda ne var? Aşağıda size göstermiştim. Evet şimdi avlu, avlu biliyorsunuz. Resepsiyon odasında çok biliyorsunuz zaten. Madende kodu gerisi aşır. Bu neymiş? Baraj neymiş la? Vallahi oyunda baraj var mı ya? Aa şu bu ne? Aa bunu biliyorum ya. Aa şu burada bir sürü su doluyordu, böyle şey oluyordu ha. Aa şu oyundaki baraj böyle. Aa, aa madenci şekil kapısı. Aa şu bizim şey görmemiz lazım bak, yeni gelen bu. Aa bak the outdoors arkadaşlar. Aa kapısı burada mı? Dur bir dakika. Aa bu ne lan? Aa bunu görmüştük ya. Aa bunu görmüştük ya. Bunu görmedik. Bunu görmedik. Ay çok korkunç değil mi ya? Vallahi şu böyle oyunda bir oluyor vallahi. Ha bunu zaten biliyorsunuz ya. Evet, şimdi retro modunu biliyorsunuz. Aa da yeni güncelleme arkadaşlar. The Outdoors. Yeni güncelleme bu. Aa işte bunu size gerçekten göstermiştim. Bak biz buradan başladık ya. Bunun devamına da gitmemiştim vallahi bak. Şuradan kapıyı açıyorsunuz. Oyun başlıyor da arkadaşlar. Açılıyor mu? Aa açılıyormuş arkadaşlar, açılıyor. Buradan rahat rahat gezebiliyorsunuz. Ama ağaç ölmüyorsunuz tabi. Evet şimdi Garden I S G bu ne ya? Aa dur, farklı yere geldim galiba arkadaşlar. Oyunun devamına bak. Oyunun devamını size göstermedim herhalde. Oo, aşağı bir yere geldik mi bilmiyorum ama. Baksana ağaçlarda hep de göz var. Ağaçlar. Görüyorsunuz bak her taraf göz yuvası. Biz de buraya gelmemiştik. Bundan kapı açılıyordu. Dur şimdi daha devam ediyor aşağı. Daha devam ediyor. Daha bitmedi. Garden House bu neymiş abicim?
Aa, bu ne lan? Aşağı bu ne? Burada bir tünel var ya. Bak çıkışa iki yüz elli metre kalmış. Açıyor mu arkadaşlar? Açılmadı. Aa, aşağı baksanıza. Oyunun devamı burada bak. Aa tabi ölüyoruz ama ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Bak şimdi bak. Her yere tuzak koymuşlar baksanıza ya sana ya. Her yere tuzak olmuş bak. Bunu her yere tuzak koymuşlar. Baksanıza bitki koyulmuş. Ha, burası aynı. Aa işte baksanıza bunun devam burada. Dur şimdi bak açacağım şimdi kapıyı gene. Aa işte baksanıza tünel arası çiçekleri yapmış adamlar. Yani bir tünele girer gibi çiçek. Buradan böyle çıktığımızda ne çıkıyor? Aa işte şuradaki bitki ne? Anana. Ağaçlı bitki canlı galiba. Nasıl bitki ya bu? Ağaçlı koca bitki galiba. Baksanıza bunda kımıldıyor. Ağaçlı biz buraya bak gelmemiştik arkadaşlar. Burada bir heykel var tabi. Ağaçlı şu bitki ne böyle ya? O şuradan bir yere çıkıyor galiba. Onun devamı galiba. Onun devamı size inceleyelim şimdi. Ha, şuradan düğmeye basalım. Açılıyor mu acaba düğme? Açılıyor mu? Açılıyor. Allah bismillah. Buradan çıktığımızda nereye geldik? Aa bu da lan. Saklamayalım. Saklanmayacağız. Saklamayacağız. Aa ağaçta bak zıplayabiliyorum bak. Taktik bak. Taktik böyle bak. Oyunun taktiği böyle. Aa şöyle resmen oyunu gezebiliyorsunuz. Aa bu ne lan böyle? Tuzak olmuş adamlar ha. Bu da nereye çıkıyor? Ananın ha. Aha bunun altında bir şey var. Dur. Şuraya giden bir şey var. Aa şu bitkiye baksanıza ya. Bitkinin içine geldim he. Şu bitki yakınına bakalım mı? Şu bitki neden başlıyor ya? Aa işte biz buraya gelmiştik. Bu ne, biz nereden geldik bilmiyorum ama. Aa şu bitkiye giriliyor mu bilmiyorum ama. Yine de çıkmam lazım. Bitkiye girilmiyor. Aa şu bitki içine... Aa bitki içi böyle. İçi boş bulmuş bunun. İçi boşmuş bunun ya. İçi boşmuş bunun. Ne bir dakika ya. Biz bunun devamı nerede acaba? Baksana şuradan bir tünel uzuyor. Onun devamı nerede bulmam lazım? Nasıl bakacağım ben ya? Şuradan bir yerde uzuyor baksanıza ya. Aa dur şuradan başlıyor. Şuradan gidiyoruz. Şuradan devamı direkt aşağı iniyor galiba aşağı. Direkt aşağı iniyor. Oo. Bir yerden başladık ama. Hmm. Aa şöyle bunun devamı daha yok. Burada bitiyor yani. Orada oyun, oyun burada bitiyor herhalde. Baksanıza. Oyun burada mı bitiyor bilmiyorum. Oyun bitiş tarihi bu mu acaba? Burası mı? Ne bir dakika ya.
Oyun burada mı bitiyor arkadaşlar? Haydi internet gitti değil mi? <laughs> Tam kesildi internet. Arkadaşlar tam internet kesildi ha. Abicim yarım kalmış lan, yarım kaldık. Pardon kusura bakmayın vallahi. İnternet gidip geliyor aşağı bazen sonra çıkabiliyor. Dur tekrardan başlasın da. Evet bir sürü yırtılar kanabiliyorsunuz. Dur şimdi bizim asıl şeye gelmemiz lazım ha. Buraya mı geleceğiz? Ha buraya geleceğiz dur. Evet şu çıkış bak buradan gösteriyor arkadaşlar. Çıkışa bak o da göster. Ay gene tuzağa bastım değil mi? Evet çıkışa yüz elli metre kalmış. Galiba çıkışını acaba nerede bulmamız lazım? Aa işte koca bitki var. Bak koca bitkiyi gördünüz. Ama çıkış nerede acaba? Burada çıkış yazmıyor. Şuradan gittik olmadı. Nasıl gidelim bakalım. Bundan neresi çıkıyor acaba? Bundan nereye çıkıyor ya? Labirent lan bura. Bundan nereye çıkıyor acaba? Bundan neresi nerede? Labirent mi ya? Ama böyle bir böyle bir yer arkadaşlar. Çıkmaz yere geldim yine. Çıkmaz sokağa geldim. Buraya nereye çıkıyor? Aa işte çıkışı buldum galiba. Ama çıkış. Kapısı bu mu yani? Lan nereye çıkıyor acaba? Nasıl boş bir yere mi geldim yani? Aa yırtık gene geldi bak. Ama bizi öldüremezler ki. Bizi öldüremezler bunlar. Aa yanıma kadar geldi ha. Aa şu çıkış yok burada. Galiba çıkış bulamadım. Onun devamı yok. Ne yapmam lazım? Çıkış yok arkadaşlar. Onun çıkış yapmamışlar herhalde. Bundan sonsuz yere iniyor galiba. Ama çıkış yok arkadaşlar. Bu gelince kırmızı diyor baksanıza. Çıkış yok. Oyunda çıkış yok. Buraya geldim yer ama çıkış yok arkadaşlar. Ana. Oyun burada bitti o zaman. Ne yapayım yani? Baksanıza. Arkadaşlar çıkışı görebiliyor musunuz? Oyunda çıkış yok arkadaşlar valla. Bak burası labirent. Bunda çıkmak mümkün değilmiş. İyi ki bunu oynamışım valla. Ama zıplamıyor ama. Valla görüyorsunuz bak arkadaşlar. Görüyorsunuz çıkış yokmuş oyunda. Nasıl çıkacağız?
Şuradaki şey anlamadım. Şuradaki devamı ne bunun acaba? Oyundaki oyun sonu güzel değilmiş. Buradan nereye çıkıyor? Buradan aşağı ineyim mi acaba? O aşağısı ne bunun lan? Ha, öldü, ölüyoruz, öldük. Aşağısı farklı dünya. Evet arkadaşlar, gördünüz. Mod böyle. Yakından baktık arkadaşlar. Oyunda çıkışı falan yokmuş. Vay bir sonu öyle Allah, bilmiyorum artık. Çıkış nerede? Arkadaşlar sizinle birlikte gördüm ama çıkış yokmuş arkadaşlar. Video bu kadar da abone olmayı unutmayalım.